Yeni bir videodan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne inceliyoruz? Bugün almış olduğum harika bu Japon setini inceliyoruz. Uzun zaman sonra internette buldum. Hemen sipariş verdim. Geldi. Daha önceden incelemiştim ama kanalımda arşiv olsun diye tabii ki bu seti de bir de benden izleyin bakalım. Beraber heyecanlanalım. Hadi hemen videoya geçiyoruz o zaman. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hemen tekrar göstereyim şöyle. Arkadaşlar almış olduğum set Hot Wheels Silver Series, Gümüş seri ve içerisinde Japon efsanelerinin olduğu bir set. Gördüğünüz gibi altılı set. Daha önceden, daha önceki videolarımda biliyorsunuz onlu setler, dokuzlu setler falan inceliyorduk. Üçlü setler açıyorduk, beşli setler açıyorduk. Ama bu set bir başka yani. Bu set gerçekten koleksiyonuma kesinlikle katmak istediğim setlerden biriydi. İnternette ilk almak istediğim zaman stokta tükenmişti. O yüzden alamamıştım. Daha sonra internette gezinirken, böyle siteler arasında gezinirken hop bir tane sitede denk geldim. Hemen çat diye siparişimi verdim ve elime ulaştı. Hemen bu heyecanı da sizlerle paylaşmak istedim. Setimizin önce kapak kısmından şöyle sizlere bahsetmek istiyorum. Bütün arabalar yanlarken, gazlarken böyle güzel illüstrasyon yapılmış. Ama Supra babalar sakin sakin oturur edasıyla burada güzel bir poz vermiş. Tek gözü açık böyle bize göz kırpıyor Toyota Supra ve gelin hadi içine geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen kutumuzu açıyoruz. Tabii ki arabaları özgürlüğüne kavuşturmamız gerekiyor değil mi? Şu yan taraftan multi keskin bıçağımızla giriştik. Sonra hemen yan taraftan tak tak çat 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 yırtmadan açıyoruz tabii ki. Ama Hot Wheels bunu öyle bir tasarlamış ki bu kutu açılırken yırtılsın diye tasarlamış. Kenarları çentikli. O yüzden dikkatli oluyoruz biraz. Kutuya zarar vermemeye çalışıyorum derken evet ve açtım arkadaşlar. Ve açtım bu harika seti. Şöyle sizlerle birlikte inceleyelim. Hemen hızlı bir şekilde. Şak, hop, şak şak. Oy, oy arkadaşlar. Önce şu güzel camlara açık sarı modelden başlayalım. Camlara açık sarı model arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Datsun beş yüz on olması lazım. Evet, Datsun Bluebird beş yüz on modeli gerçekten harika detaylı bir model. Sarı ve siyahın muhteşem uyumu diye nitelendirebilirim bu arabayı. Arka detayları tam, stop detayları vesaire. Plakalıkta herhangi bir şey yok. Ön tarafta far detayları falan var. Gayet de güzel olmuş. Güzel detaylandırılmış. Alt tarafı plastik. Gördüğünüz gibi gayet de güzel. Bunların silver seri olduğu için arkadaşlar, yani uzun kartonet serisi diye geçiyor bunlar. Ee, jant tekerleri kauçuk değil bunların. Bunlar plastik ama oldukça güzel ve detaylı bir model olduğunu söyleyebilirim. İlk arabamız Datsun beş yüz ondu.
İkinci modelimiz arkadaşlar, bende bunun altın rengi vardı. Bir de siyah rengi olmuş oldu. Hem de acayip uyumlu renkler, böyle efsane güzel görünüyor gerçekten. Şöyle netlerse netle abi. Evet, muhteşem görünüyor gerçekten araba. Honda Civic S I siyah renkte, far detayları, Honda logosu üstte, kaputta havalandırma ızgarası, yan tarafta Ray beş dekallerini görüyorsunuz, şöyle ayrıntılarını görüyorsunuz. Ondan sonra jantlar gördüğünüz gibi e, lacivert şeritli jantlar ve gayet güzel. Ondan sonra arkasında spoiler'ı görüyorsunuz. Spoiler da gayet güzel görünüyor ve stop detayları vesaire, plakalıkta Hot Wheels logosu, Honda logosu çok güzel görünen bir model. Egzoz ayrıntılarını yapmışlar. Alt tarafı da detaylı sayılabilir yani. Bak şöyle göster. Alt tarafı da detaylı diyebiliriz bu arada. Netlese netle. Alt tarafı da detaylı diyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde gösterdiğimiz zaman gayet güzel anlaşılır. Egzoz falan gayet hoş görünüyor bu arabada. İçi de lacivert yine. İçi de lacivert. İç detaylarını da şöyle detaylı göstereyim. Gayet hoş görünüyor gerçekten. Üçüncü arabamıza geçiyoruz. Mazda M X beş Miata arkadaşlar, yeşil renkte. Bunun birçok farklı rengini zaten görmüştük. Farklı versiyonlarını görmüştük. Bu da yeşil renkli versiyonu ama diğerlerine göre daha detaylı bir versiyon olmuş. Gri, yani Silver seride de böyle detaylı modeller görüyor olmak gerçekten koleksiyoner olarak bizi mutlu ediyor. Ve arka tarafta gördüğünüz gibi roll barlar falan yerleştirilmiş. Çok hoş görünüyor. İki kişilik tasarımı var bu arabanın zaten. Üstünde de beyaz yarış çizgisini görüyorsunuz. Çok da güzel görünen bir model gerçekten. Yan aynaları da var bunun. Ve tatlı da bir spoiler var. Bakın şurada rüzgarlığı var. Güzel de bir rüzgarlık. Küçük, minik. Stop detayları, sinyal detayları, far detayları, her şeyi yerleştirmişler. Ve çok hoş görünüyor. Gerçekten. Vallahi çok hoşuma gitti ya bu set. Üçüncü arabamız Mazda M X beş Miata'ydı ve dördüncü arabamıza gelelim. Dördüncü arabamız Acura Integra arkadaşlar. Custom Acura Integra. Bunun da e, Premium'da farklı bir rengi vardı. Sanırım maviydi. Mavi rengi vardı Fast and Furious setindeydi. E, yanlış hatırlamıyorsam yine. Bu da farklı bir versiyonu, yine bordo renkte. Kırmızı mı diyeyim? Kırmızı renkte ve gayet güzel bir e, tasarımı var. Üstünde beyaz ve siyah vurgu dekallerini görüyorsunuz. Ön taraf kaput, kaput siyah ve üstünde Nitto dekali var arkadaşlar. Yine far detaylarını, ön ızgara panjur bölümünü gayet güzel yapmışlar. Arka tarafta stop detayları da var ve spoiler da yine çok güzel görünüyor. Bu modelde yine koleksiyonumuza dahil etmiş olduk. Bu modelde çok güzel görünüyor ya gerçekten. Arkadaşlar vallahi bu seti iyi ki de almışım ya. İyi ki almışım bu seti.
Ve gelelim bir diğer modelimiz, beşinci modelimize. beşinci modelimiz arkadaşlar. beşinci modelimiz Skyline. Hemen göstereyim şöyle beyaz renkte Nissan Skyline. Ön tarafta kaputta gri bir vurgu görüyorsunuz. Tavandan arka bagaj kapağına kadar uzanan bir gri vurgusu var. Yan tarafta yine kapılarda gri şeritler var. Şöyle arka taraf Toyo Tires, Toyo Tires dekalini görüyorsunuz. Toyo Tires dekali de çok güzel, stop detayları var. Bu görmüş olduğum bu zamana kadar bu modelde yani en detay, yani Skyline'larda, regularlarda görmüş olduğum bu kadar detaylı değildi regularlardaki, ama bu gerçekten çok detaylı. Yine bunun da alt tarafı detaylı diyebiliriz. Güzel detayları var. Regular modellerdeki gibi değil. Egzozu yan taraftan vermişler şöyle. Egzoz yan taraftan verilmiş ve gayet hoş görünüyor. Bu arabanın da yan camları açık. Yan camlarımız açık. Bu detayı da geçmeyelim. Arkada güzel siyah bir spoiler var ve gayet hoş gösteriyor bu da arabayı. Yan çamurlukları şöyle şişirmişler abi. O da ayrı bir hava katmış arabaya. Beşinci arabamız Skyline'dı. Altıncı arabamız Toyota Supra seksen iki model arkadaşlar. Bu modelin alt tarafı da metal bu arada. Alt tarafı metal, üst tarafı metal. Bu araba komple metal. Sadece tekerleri kauçuk değil. Premium'dan tek farkı tekerlerinin kauçuk olmaması. Bu arabanın da kırmızı model, kırmızı versiyonu vardı bende. Bir de beyaz beyaz versiyonu da var, evet, premium versiyonu. Bir de gümüş seride gri versiyonuna sahip olmuş olduk. Evet, tek farı açık. Şöyle göz kırpıyor. Tek far bizde göz kırpıyor. Arka tarafta stop detayları vesairesi var. Ön tarafta da yine sinyal detayları yapılmış. Yan aynaları var bu modelinde yine. Yan aynalarda gayet güzel. Arka cam, arka camı falan güzel. Yan, yan camlar açık. Sonra kapı kollarını boyamışlar. Bakın bu detaylar gerçekten arabayı daha ayrı bir güzel gösteriyor yani. Bayağı hoş görünüyor. Alt tarafta metal ama e, pek detaylı diyemeyiz. Hatta detaylı değil ne yazık ki. Sadece şurada bir küçük egzoz detayımız var. Onun dışında her şeyi dümdüz yapmışlar. Bu arabamızda arkadaşlar bu şekildeydi. Dediğim gibi premium'dan tek farkı tekerlerinin kauçuk olmaması. Onun dışında araba gerçekten oldukça premium görünüyor. Arkadaşlar altılı Japon setim bana hayırlı olsun. Yorumlarda hayırlı olsun yazan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum şimdiden. Bu seti eğer bulursanız bence kaçırmayın. Koleksiyonunuza ekleyin. Benim çok hoşuma gitti. Vallahi çok hoşuma gitti. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmına en beğendiğiniz araba hangisi yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.